Merhaba, IQ Plus Dikkat Dağınıklığı Çözüm Sistemi'nin 48. dersindeyiz. Bu derste bizden istenen kağıdımızın ön yüzünde bulunan birinci seviye çalışma, arka yüzünde bulunan beyaz alan ve hafıza dairelerinin yapılması. Ön yüze geldiğimizde ilk kutucuğuna 60'tan yukarı bir sayı yazarak öğrencimizin işlemleri tamamlayıp sonuçlarını kendi kutucuklarına yazması istenmektedir. Bu bölümü süre takibi ile birlikte bir oturumda yapmalıyız. Arka yüze geldiğimizde daha önce 43. derste de yaptığımız bir çalışmayla karşılaşmaktayız. Bu çalışmada her biri farklı renklerden oluşmuş kareler bulunmakta. Her karenin üzerinde bulunan sayıları renk sayı tablosundan bulup işaretlememiz istenmektedir. 15 kahverengi, 7 mavi, 6 yeşil, açık yeşil, 12 yine kahverengi, 3 turuncu, 8 8 beyaz, 16 mor, koyu mor, 11 siyah, 9 yeşil, 13 sarı. Bu çalışmanın ardından hafıza daireleri egzersizini de çalıştıktan sonra 48. dersimiz sona ermiştir. 58. derse geldiğimizde ise kağıdımızın ön yüzünde bulunan birinci seviye çalışmaya ikinci seviye çalışmayı da ilave edip kağıdımızın ön ve arka yüzünün tamamını yapmalıyız.